Selamlar hepinize, hoş geldiniz. Bu bölümde Bind haritasındaki maçları kazanmak için standart olarak neler yapmalıyız? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bazı tiyolar vereceğim. Bildiğiniz üzere bunun Icebox versiyonunu yapmıştık. Açıklama ya da kartlara da koymuşumdur. Sıra Bind'da. Şimdi önce Sova'dan başlayacağım. Birçok ajan üzerinden gideceğiz. Bilginiz olsun. Bildiğiniz üzere arkadaşlar standart bir okumuz var. Eğer saldırı tarafından başladıysak şuraya bir yere şöyle bir okumuz var.
Görüş sağlıyorum.
Gelirken atıyoruz. Bu ok sayesinde Garden'ın kontrolünü alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu kontrolü. Şimdi burayı almanız sizin için çok önemli B tarafına oynayacaksanız. Çünkü ne kadar fazla yer alırsanız bir sayıda oynamadan önce rakip takım o kadar sıkışır.
Şurası. Şurası.
O kadar rakip takım için bir yere savunmak zorlaşır arkadaşlar. Buraya ok attınız diyelim. Baktınız ok kırıldı. İçeride birileri var. Buradan drone açabilirsiniz.
Uç bakalım.
Drone'la birlikte takım arkadaşlarınıza burayı aldırabilirsiniz. Bir seçenek. İkinci seçenek, burayı okla aldınız. Boş olduğunu biliyorsunuz. Yaklaştınız buraya. Şuradan açabileceğiniz bir drone ile arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol temiz, sağ temiz. Burada zaten smoke olur, hop. Bakın sağda rahat bir şekilde götürebiliyorsunuz. Drone'u kırmaya çalışan biri zaten infosu belli olacak. Açığa çıkacak. Kırmasalar bile siz bütün infoyu takım arkadaşlarınıza vermiş olacaksınız. Gerisi sadece rakip vurmakta kalıyor. Hani çok basit bir şekilde ilerliyorsunuz. Peki bu sırada ne yapılmalı? Tamam, Sova'yla bunları yaptık. Ne olacak? Bu arada ok da atabiliyorsunuz aynı şekilde. Okunuza duruyor da, onu da söyleyeyim.
İleriyi tarıyorum.
Şimdi Omen, takımınızda olan bir Omen arkadaşlar. Şuraya bir smoke atabilir ya da Brimstone.
Şurası.
Ve buraya da bir smoke atabilir siz burada girerken.
Şurası.
Bu sayede hem burada smoke varken elbow'daki adam drone'u kıramayacak, hem de sizde smoke varken hookah'dakiler rahat bir şekilde cross koyabilecek. Sizden biri çıkamayacak. Çıksa bile kolay bir kill olacak. B'yi rahat bir şekilde aldık. Basit. Yapmamız gereken sadece bu. Basit şeyler. Farklı bir ajana geçeceğim. Hemen aynı örneği devam ettireceğim. Mesela Raze'in burada bir default'u var arkadaşlar. Tam şurada durduğunuz zaman şuraya atacağınız bu mod sayesinde hookah'yı alabiliyorsunuz. Bakın bu bombot sol tarafı direkt çekliyor. Bakın şimdi. Sol taraf çeklendi. Buraya şu şekilde çıkabilirsiniz. Bazen burada oyuncular oluyor. Burada eğer oyuncuların olduğunu tahmin ediyorsanız şu bombayı kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bomba orayı kışkırtacaktır arkadaşlar. Eğer kullanmak istemezseniz, ki kullanmanızı pek tavsiye etmem. Bakın buraya direkt aldınız. Sadece hookah ile aldınız. Baktınız adamlar mı var abi? Diyelim solda bu mod tetiklendi. Atarsınız şu neydi? Hop. Adam zaten ya neyden kaçacak ya da neyde ölecek. Kaçtığı anda da yakalayabilirsiniz. Sol tarafı vurdunuz adam varsa. Örnek veriyorum. Baktınız adam yok, bu mod temizledi. Aldınız burayı. Sovanız buradan drone açtı arkadaşlar. Gösterdiğim gibi. Smoke'lar düştü.
Örnek 1. İçeriden çıkmak zorunda kalacak mesela. Daha böyle ileriye doğru atarsanız daha da iyi, net ortaya giderse daha da iyi. Bakın. Tek bir nade'inizle site'ın içindeki adam öldü. Ya da dışarı kaçarken ateş ettiniz. Örnek 1. Sadece 3 tane ajanda bunu yaptık arkadaşlar. Sova, Omen ve Raze. Bakın 3 ajanda sadece bunları yapabildik. Smoke burada.
Orada.
Omen smoke'larını attı. Flash'ını kullanabilir. Ya da Sage aldı. Sage var diyelim. Tam side'a girerken Sova drone'unu gönderirken şuradan örnek veriyorum şurasının şuranın temiz olduğunu gördü.
Orada.
Gelir buraya bir tane duvar açar. Ondan sonra komple side'ı vurursunuz. Buradaki asıl dikkat etmeniz gereken olay birazcık koordine oynamanız. Yani bu drone mesela açılmadan o kadar hurra atlamamanız gibi. Drone info vermeden hareket yapmamanız gibi. Raze nade'ini kullanabilir. Rahat. Yani anlatırken bence kafanıza yatmıştır. Bu şekilde denerseniz bir adım önde olacaksınız Bind'da. B tarafı için söyleyeceklerim bunlar. Farklı ajanlarla farklı kombinasyonlar tabii ki de yapabilirsiniz. Skye aldığınız zaman da mesela Sova yok diyelim, Skye var. Hani illa bu ajanlar olmak zorunda değil bu arada arkadaşlar.
Son 30 saniye.
Ben sadece mantığını anlamanızı istiyorum.
Ucuzcu. Adım attırmayalım.
Mantığını anlamanız için örnek veriyorum.
Kazanmak için biraz alın teri dökeceğiz o kadar.
Örnek veriyorum, Skye aldınız abi.
Sonra gelsin zafer.
Açarsınız buradan kurdu. Ya da gelirsiniz şuraya bir flash atarsınız.
Şahin uçtu.
Hop.
Şahin uçtu.
Hop. Boş. Yaklaşın arkadaşlar. Flash patladı, boş.
Av
Kurdu buradan açarsınız. Aynı Sova görevi görüyor. Bakın sol boş, sağ boş, orası boş, burası boş, sol boş, hop. Sova görevini Skye'la da gördük. Misal veriyorum. Mantığını oturtun yeterli. Şimdi gelelim A tarafına. Arkadaşlar A tarafında şöyle bir olay var. Genellikle insanlar buraya smoke atıyor.
Burası.
Ya da buraya smoke atıyor.
Burası.
Ya da burada lambada olabiliyorlar.
Burası.
Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Siz bu site'da oynarken açık bir yer var mı? Yani buradaki smoke'ların kullanılma durumu çok önemli. Mesela böyle giderken eğer şuradan infonuz yoksa ister istemez ölebilirsiniz.
Burası.
Bakacağınız yer sayısı çok artıyor. Ya da lambada.
Burası.
En azından yapmanız gereken şeylerden bir tanesi oynadığınız bir ajanla şu lambaya bir utility skill kullanmak.
Burası.
Bu sayede bir bomba attınız diyelim buraya. Lambadaki oyuncu geri çıkmak zorunda kalacak. Ya da geldiniz abi. Omen şöyle sol sağ smoke attı.
Burası.
Hatta Omen'a geçelim.
Son 30 saniye. Ucuzcu.
Ne olursa olsun drone'a kurdu bekleyin bu arada. Bakın şimdi çok basit bir şey. Diyelim burayı temizlediniz. Sova buradan drone açtı. Drone'u götürüyor arkadaşlar. Sola baktı, sağa baktı. Böyle ilerliyor. Bu drone burayı geçmeden önce smoke'ları atmanız lazım. Eğer sahada duvar çekecekseniz, böyle planınız varsa şu smoke'ları kullanabilirsiniz. Rakipte de operatör olmadığını biliyorsanız.
Bakın şu smoke'lar sayesinde arkadaşlar Sage buraya gelip şu duvarı rahat bir şekilde açabilir. Sage burada bu duvarı açarken Sova da açmadan önce o sırada drone'u lambaya doğru götürebilir. Sova lambaya götürürse drone'u ve drone kırılmazsa lambadaki oyuncu geri çıkacak. Geri çıkarsa ne oluyor abi? Sage buradan rahat bir şekilde gelip hop buraya duvarını açabiliyor. Çok basit bir örnek arkadaşlar. Bu sayede bombayı kurup çıkabilirsiniz. Ama burada
Son 30 saniye.
en basic yapmanız gereken şey lamba
Ucuzcu.
Yeniden savaşa.
kontrolünü almak.
Ben yorulmadım.
Yani bu adam bu duvarı kurduktan sonra siz burada sıkışırsanız round gider arkadaşlar.
Ya siz?
Kurdu, bombayı kuruyor, zar zor.
Bariyer.
Bu sırada iki oyuncunun, en az iki oyuncunun burayı alması lazım. Burayı nasıl alabiliriz? Şimdi takımınızdaki ajanlara bağlı birazcık. Sova'nın oku vardır, atar.
Burası.
Skye vardır takımınızda, tamam mı? Tam buraya girmeden önce şuraya bir flash patlatır, hop. Flash'ın kontağına girersiniz. Buraya eğer öyle bir karakteriniz varsa, buraya aldırabilecek bir karakteriniz varsa onun skillini kullanmadan almayın. Skillini kullanıp alın arkadaşlar. Eğer skillsiz girmeniz gerekiyorsa da trade'li girin. Birlikte girin. Atıyorum bu sizin burada, yanınızdaki bunu vursun. Burayı tutun. Burası önemli. Karşı rakipte Brimstone ultisi vesaire yoksa, Breach ultisi yoksa örnek veriyorum. Bu ultilere dikkat edin. Burayı savunun arkadaşlar. Yani rakip takımın burayı alması gerekiyor. Çünkü burayı almazlarsa adamların oynayabileceği tek yer burası.
Spike'ı yerleştir.
Ve burada sıkışacaklar. Daralacaklar. Sage'inizin daha slow vesairesi duruyor. Daha farklı bir örneğe geçelim. Showers kontrolü. Buranın kontrolünü alabilirsiniz. Cypher'ınız varsa buraya bir kamera atar, bakar, kimse yok der.
Burası.
Sonra kontağı alırsınız arkadaşlar. Aynı şekilde hani isterseniz şuradan bir yerden kurt açabilirsiniz, isterseniz drone açabilirsiniz.
Burası.
Bu drone kurt sayesinde bütün buranın kontrolünü alırsınız. Burayı almanız da çok önemli. Sizinkiler short'tan oynasa bile buradan tek başına oynamanız etkili bir olay. Çünkü burada Omen smoke'ları oluyor.
Spike'ı yerleştir.
Smoke 1, smoke 2. Kapalı. Bu sayesinde bakmanız gereken tek yer burası kalıyor arkadaşlar. Şuraya bir flash.
Burası.
Ya da Skye flash'ı buradan patladı, hop. Buradaki adam öldü. Burayı komple ele geçirdiniz arkadaşlar. Koordineli bir şekilde. Yani bu tarz haritalarda saldırmak gerçekten zor değil. Gerçekten zor değil. Sadece skill'lerinizi doğru kullanmanız ve birlikte oynamanız gerekiyor. Genellikle yapılan şu oluyor. Adam smoke atıyor. Bu adam buraya tek başına geliyor. Tek başına almaya çalışıyor. Ölüyor. Ya da buradan tek başına böyle çıkıyor skill atmadan. Buradaki pusan adam bunu vuruyor. Böyle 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 eksik kalıyorsunuz. Skill kullanarak giderseniz daha rahat edeceksiniz. Şimdi savunma tarafı için bir örnek vereceğim. Takım değiştir.
Son 30 saniye.
Şimdi ayaktayız.
Ucuzcu.
Mesela Sage'ler geliyor.
Mükemmel. Boşuna çalışmamışız.
Buraya bu duvarı çekiyor arkadaşlar. Buraya bu duvarı çekmeyin. Benden size tavsiye. Bu duvarı direkt kırıyorlar.
Duvar kuruldu.
Kırılması kolay bir duvar. Sage'ler gelsin abi. Duvarını buraya çeksin arkadaşlar. Buraya böyle açın bu duvarı bak. Hem buradan free orbunuz var.
Duvar kuruldu.
Hem de rakip takım bu duvarı... Ah lan, yarısını ben kırdım duvarını zaten. Kırması gerekiyor girmesi için. Bakın tek bir tarafını kırınca da giremiyor. Gördüğünüz gibi.
Baktınız adamlar bu duvarı kırmıyor. Tamam mı? Bu duvar kırılmıyor. Abi Showers'a bakmanıza gerek yok. Salın. Duvar var. Adamlar gelemez. Radardan görebiliyorsunuz zaten duvarın ne kadarı kırık ne kadarı kırık değil. Bakın. Sol üstte bakın. Siz buraya duvar açtığınız zaman arkadaşlar bu duvarı biri kırıyor mu kırmıyor mu diye anlayabiliyorsunuz. Yani demek istediğim şu ki sesini duymanıza gerek yok duvarın kırılıp kırılmadığını.
Bariyer
Gelirsiniz short'u tutarsınız burada biriyle birlikte. İster buradan ister lambadan. Radardan da duvara bakarsınız. Bakın buradan duvar kırma sesi gelmez. Duyamazsınız. Ama radardan baktığınız zaman duvarın parçalarının hepsi duruyorsa demek ki kimse duvarı kırmıyor. Oraya bakmamıza gerek yok. Bu A'da sizi o kadar rahatlatacak bir hareket ki. Bitti abi. Burayı tutacaksınız. Şuraya bir smoke gelir one way. Omen atar ya da burada önünüze bir smoke olur. Fark etmez. Rakip takım pushluyor mu? At abi önüne slow'u. Üzerine raise bomba atsın. Atmadı mı? Çık vurmayı dene. Ya da üzerinden koşarlarsa bak böyle dur. Off angle dur. Senin cross'una gelsinler. Gibi. Sadece tek bir ajanla haritaya verdiğiniz etki. Bakın sadece Sage'le bu etkiyi verdim. Bir tarafı kapattım. Diğer tarafı savunuyorum. Slow'larında ve tabii ki de aim fight'ta. Örnek.